Yaşasın, yırttık galiba.
Artık yetişemezler.
Elbette ya. <laughs> Kuş olsalar tutamazlar bizi hamsi kafalılar. Nasılmış? Benim adım Yakup. Ben adamı madara ederim.
Ne oluyor lan Fiko? Zaptet zaptet lan şunu.
Zapt edemiyorum. Lastik patladı galiba.
Hay Allah.
Poku yedik şimdi.
Hay Allah kahretsin be.
Ne oldu lan?
Lastik patladı.
Puh, Allah kahretsin be.
Kaçakları insin arabadan aşağı.
Hem namussuzluk hem de kalleşlik.
Furalım.
Bunu yerine koymayın.
Burnunuzdan fitil fitil getireceğiz.
Önce hangisini fıralım?
İndirin lan silahları. İndirin dedim. Birinin burnu kanasın, birinin kılına helal gelsin. Analık hakkımı helal etmem hiçbirinize. Sağır mısınız? Sözlerimi duymadınız mı? Analık hakkımı helal etmem dedim. İndirin dedim.
Aman ene.
Sen sus zibidi.
Ama ana, alem nedir?
Konuşma, kimse bir halt diyemez.
Diyelim fururuz.
Pinin şuna. Pinin dedim çabuk şuna.